Bir Göki's Happy Life video günlüğüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yine hep aynı cümleleri kuruyorum ama gerçekten bu sefer gene uzun bir süre oldu kamerayı elime almayalı. Neler oldu biliyorsunuz bu arada, işte arabamız Almanya'ya gitti. Erkan bisikletle döndü. Ee, geçen hafta çarşamba Kürşat geldi oğlum, e, büyük oğlum Almanya'dan. Bir hafta bizde kaldı. Abimin kızı İstanbul'dan geldi. O da bizle beraber burada kaldı. Ondan sonra pazar günü Nilhan İstanbul'a döndü. İşe başlaması lazım çünkü pazartesi günü. Ee, Salı sabahı da dokuz kırk beşte Kürşat e, Bursa'ya babasının yanına gitti. Şimdi o Bursa'da. Bugün günlerden beş Ağustos. Cuma. Gene Cuma'ya denk getirdim. Hayırlı cumalar. Ee, ayın on beşinde Kürşat geri uçacak. Bu pazar günü de Saruhan, küçük oğlum, Almanya'dan Antalya'ya direkt uçakla gidecek. Bir hafta, bir hafta değil, on gün orada otelde kalacak. Side'de üç e, erkek arkadaşınla beraber. Ondan sonra spontan karar verecek. Ya direkt bana gelecek ya direkt babasına gidecek ya da direkt oradan Almanya'ya gidecek. O belli değil. Bu arada yan komşularımız geldi. Süleyman abiler Almanya'dan, Berlin'den biliyorsunuz. Ee, Emine ablayla Süleyman abi burada. Selin'le Can da ayın on altısında mı ne gelecekler. Bu taraftaki komşumuz geldi, Esra. Ee, eşi Erdem'le beraber ve oğulları Kerem'le beraber. Aynen, bizim evimizde pek bir değişiklik yok. Sadece size pampaslarımı göstermek istiyorum. Bu arada e, Beyza Alkoç'un Enkaz kitabına ne oluyor?
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Çok değişiklik var.
Niye? Ne var değişiklik?
Sen böyle uğraş, ben popüler oldum zaten.
Arkadaşlar Erkan e, TikTok'ta TikTok fenomen, fenom, fenomeni oldu. E, bisikletle biliyorsunuz orada bazı şeylerini paylaştı. Ve izlenmeleri yani iki milyon üç milyon, kafayı yiyeceğim. Ben üç seneden beri uğraşıyorum, didiniyorum ve hala da e, dokuz yüz otuz üçlerdeyim.
Para kazanmaya da başladım, onu da söyleyeyim.
Para kazanmaya da başladı arkadaşlar. Görüyorum onu, böyle hediyeler gösteriyorlar. Ben kamerayı şöyle bir çevireyim. Burada Pars, e, şuradaki köşedeki saksıları buraya aldım. Çünkü Pars orada bilmiyorum bir şey koklayıp duruyor. Ve her seferinde biz olmadığımız zaman oradaki bütün toprağı dışarıya atıyor. Buradaki çiçeklerim aynı. Buradaki e, lilyumlarımı kestim. Onları da göstereceğim size. Bu melek borazanım gittikçe büyüyor. Onu çok seviyorum. Evet, meşhur bisikletimiz burada. Ve şimdi gelelim buraya.
Arkadaşlar bunlar nedir? Bunlar böyle kasalar. Şurada ileride üst üste, sesimi inşallah duyuyorsun, üst üste duran kasalar var. Onların içinde üçer tane bu elektrik kablolarının e, dolandığı porselen bobin mi diyeyim artık, makara mı diyeyim, bir şeyler var. Ben öyle köpeklerle gelip geçerken dedim ki ya bunlardan kitaplık olmaz mı? Şimdi bunları böyle böylemesine üst üste koyacağım. Bu aralarındaki tahtaları ilk önce çıkartmayacaktım ama çıkartacağım. Ondan sonra sadece böyle biraz çivilerini sağlamlaştırıp ondan sonra dün bize Eyüp şey verdi, pürmüz verdi. Pürmüzle bunları sadece böyle biraz yakacağım. Yakınca e, bu üstündeki pütür pütürleri de e, düzelmiş olacak. Çok güzel böyle, burada böyle bakın damgası da var. Yani şöyle şu şekil olmuş olacak. Böyle buralara kitapları koyacağım. Yakınca da eminim çok güzel bir renk alacak. Sağ olsun ustalar hep kenarıya koyuyorlar çıkarttıkça. İşte arkadaşlar pampaslarım, görüyor musunuz? Çıktılar. Tam daha sıyrılamadı kabuğundan. Bu çıkıyor. Ondan sonra bundan çıkacak. Bir tane daha vardı. Aynen şu büyük olan ondan da geliyor. Bundan da geliyor. Yani bir üç dört tane. Çok rüzgar var. Pampasım olmuş olacak. At arabam böyle hala güzel e, çiçekler açıyor. Havuzumuz yerinde. Ee, neydi bunun adı? Palmiyemiz bilmiyorum. Biraz tuhaf. Bu yaseminlerim bayağı bir coştu. Tek hep böyle uzun uzun kollar verdi. Şöyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Bunlar hep yeni yeni açanlar. Yani sür, sürgünler dışarıya doğru gidiyorlar. Ben onları hep içeri alıyorum. Bu sene bizim rüzgarımız zaten dinmek bilmedi. Sürekli rüzgar esiyor. Böyle bizim buralardan haberler. Şimdi biz şöyle içeriye doğru gideyim. Evet, şimdi neyi gösterecektim ben? Çiçekleri gösterecektim, lilyumları. Belki sizler de yaparsınız. Biz şimdi Süleyman abilerle beraber Çanakkale'ye gideceğiz. Bugün cuma. Cuma pazarı var orada. Biraz gezeceğiz. Şöyle size fenomeni de göstereyim. Takip etmek isteyenler arkadaşlar TikTok'ta e, neydi sizin adınız? Erkanos mu?
Evet.
Erkanos istiyorsanız takip edebilirsiniz. Çok mecbur da değilsiniz arkadaşlar. Beni takip edin yeter. Şimdi şöyle. Ha bu arada ben bir sene sonra ilk defa ütü masamı, bunu Türkiye'den almıştım. Trendyol'dan ısmarlamıştım. Gayet güzel, böyle çok stabil gözüküyor. Ee, burası da gayet geniş. Bu ütümü de Almanya'dan almıştım. Ee, Ceyran parasından geri gelmişti. Dedim ki bir şeyler alayım yoksa para gidecek öyle.
Bunu ve yuvarlak o robot süpürgeyi almıştım. Robot süpürgeden hani çok büyük bir e, güzel bir, nasıl diyeyim, yani çok pahalı olmasın, olmamasına rağmen bir Medion diye bir marka, MediaMarkt'tan almıştım. Ee, onun markası Medion. Çok memnunum. Bu da Tefal'in bilmiyorum nesi. Bunu neden aldım? Çünkü burada e, şeyi var. Kireç e, kireç temizleme çubuğu mu diyeyim artık, ne diyeyim. Buna normal çeşme suyu koyabiliyorsunuz ama ben gene de arıtmadan koyuyorum. Zaten muslukta var. Ee, çok hoşuma gitti. Buradan önden işte suyunu koyuyorsunuz çekip. Şimdi içinde su var, çekmeyeyim. İlk defa kullandım ve gerçekten çok memnun oldum. Şimdi bu torbaların içinde arkadaşlar, durun size üşenmeyeceğim. Ses yapacağım ve göstereceğim. Bakın, lilyumları böyle koparttım. Şöyle uzaktan şey yapayım. Ee, üstüne sadece biraz su serpiştirdim. Ve e, bunları karton, yani böyle kağıdın içine sardım. Normal gazete kağıdım olmadığı için bunları e, düşündüm, içine koydum. Haftada bir bunların üstüne su serpiştireceğim ve böyle bu e, saplarından sözde soğan verecekmiş. Bakalım. Yani eğer başarılı olursa çok mutlu olurum. Bir sürü soğan e, vermiş olacakmış. YouTube'da öyle diyor. Şimdilik böyle. Biz bir Çanakkale yapalım. Kamerayı yanıma alacağım. Belki e, değişik bir yer görürsek çekerim. Yani e, bu günlüğü e, biraz çekelim ve yükleyelim, değil mi? Eminim beni özlemişsinizdir. Ben sizi çok özledim. Sonra bir ara gene görüşürüz. Burası arkadaşlar Çanakkale'nin Cuma Pazarı. Şimdi sizlerle biraz Cuma Pazarı'nda gezelim. Yer yer açıp gösteririm sizlere. Süleyman abi, Emine abla, Erkan Bey. Şimdi bayanların en sevdiği yere geliyoruz. Arkadaşlar, tişörtler, çantalar, fiyatları da görüyorsunuz. kırkar T L. İşte markalar böyle. İlerleyelim. Evet arkadaşlar, pazarda halen daha dolanıyoruz. Ben e, aşurelik aldım. Bu sene aşure inşallah gene kısmet olacak. Şöyle beraber gezelim. Tişörtler var, tüller var, storlar var, elbiseler var.
Senin yanına aranırken onlar oradan kayboldu. Onun
İlk defa Cuma pazarına geldik Çanakkale'deki.
Nasılsınız? TikTokçu. Erkanos arkadaşlar, Erkanos. Takip edebilirsiniz.
İki oğlan.
İki oğlan. Erkan O O O O O S. Erkanos. Şöyle gömlekler, elbiseler, sonra pijamalar var, çok güzelmiş. Harika. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi şöyle Çanakkale çarşısına geldik. Aynalı çarşıya doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, neydi? Çevirir misin adını?
Sağ olasın. Sen ne yapıyorsun?
Çevir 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 çevir. Aynen. Helvacı Ali. Arkadaşlar Çanakkale çarşısında ne var? Karşısında Erkal var. Aynalı çarşıya doğru giderken sağ tarafta, dönüşte sol tarafta muhakkak kardeşimize uğrayın. Şöyle de göstereyim. Tavsiye ederim yani. Görüşürüz.
Değişik insanlar ya. Oluverecek gayrı koçum benim.
<laughs>
Ya.
Vallahi.
Oluverecek gayrı gayrı diyorum.
<laughs> Hmm.
Oluverecek. Ya.
Şöyle.
Annenle de konuşmak istemiyor musun?
Arkadaşlar size bir dükkan önerim daha. Ee, bir tanesi biliyorsunuz numara on beş. O erkek giyim ama ben de kendime dört tane tişört aldım. Öbürküsü de burası. Bu da gene Aynalı Çarşı'ya giderken Ziraat Bankası'ndan önce olan bir dükkan. Ee, şey gümrük fazlalığı satılan mallar, yani orijinal mallar. Çok şık, çok kaliteli, çok güzel eşyaları mevcut. Çok tatlı da çalışanları var. Çok güzel eşyaları var. Kesinlikle tavsiye ederim. Erkan'la ben yani buraya Çanakkale'ye geldiğimizde her seferinde buraya uğruyoruz. Tavsiye ediyorum sizlere. Bakın burada da indirimli tişörtler var. Şöyle bir dükkan. Arkadaşlar üçüncü dükkan tavsiyem Ali Efendi Döner İskender. Şimdi yukarıda çıkacağım. Şöyle bir köşede bir dükkan. İçerisi çok güzel. O da hemen e, kuyumcuların yanında. Şöyle Koçak Gold var mesela. Şöyle bir girelim. Kolay gelsin. Şöyle ustamız döneri kesiyor. Böyle çok güzel, çok şık yerler. Allah rızası için çok karnım aç. <laughs> Çok güzel.
Nasıl Soruyorlar mı beni?
Harika bir yer. Evet.
Nerede diyor?
Birazdan yukarı çıkacağım. Yukarıyı da gösteririm size. Bakın arkadaşlar, kuzine, kuzinenin üstünde böyle çok şık, çok şık çiçekler. Şöyle de göstereyim.
Ben koruma olarak arkasında geziyorum.
Evet.
Ünlü bir şey sansın kendini falan.
Oo, bu çok iyi. Aynen, bu çok güzel.
Ne olacak bu gidişle?
Hanımefendi buyurun.
Evet, çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Süleyman.
Efendim? Benim.
Bizim canım komşumuz. Şöyle arkadaşlar. Aman ya Rabbim.
Oo.
Harika.
Altınlar dökülüyordu oradan aşağı.
Hadi ya. Uf.
Harika.
Altınlara bak. Tamam, hemen götürelim onları.
Bak taşlardan ne yapmış? Denizden toplamış.
Harika. Evet, gömüyü bulmuşlar.
Oo, şurası çok güzel.
Çok güzel.
Ama oraya hepimiz sığmayız.
Siz geldiğinizde burada oturun.
Nasıl?
Eyvah eyvah. Harika bir yer.
Neyse biz oturalım orada.
Evet arkadaşlar, üçüncü dükkan tavsiyem. Evet arkadaşlar, Çanakkale'mizin, geçilmeyen Çanakkale'mizin aynalı çarşısı. İçerisi Çanakkale yöresine ait her şeyi bulabilirsiniz. Böyle de hemen yanında kuyumcularımız sıralanmış. Burası da arkadaşlar meşhur Kadir Usta'nın helvacısı. Buraya da size tavsiye ediyorum. Bunu şimdi size tarif edemeyeceğim ama hemen Aynalı Çarşı'nın yanında şöyle
Akşam bir de de yürüyüş yapıyoruz.
meşhur helvalar. Zaten içerideki kuyruğu görüyorsunuz. Burada da bizler girdik kuyruğa. Yani ee, bayağı bir güzel bir yer. Arkadaşlar ilk defa hayatımda denedim. Mükemmel güzel bir şey. Tekrar sizinle paylaşıyorum. Çanakkale'de Kadir Usta. Böyle helvalısından almış Süleyman abi bana. Bir şey daha almış. Ama bu peynir tatlısı, bir diğer adı höşmerim diye biliyoruz. Çok güzel. Dankeschön Süleyman. Dankeschön. <laughs> Evet arkadaşlar, H und M, Saat, Columbia, Starbucks, Kığılı, L C Waikiki, Burası da e, A V M on yedi burada. on yedi mi? Yani Çanakkale'nin plakası alışveriş merkezi arkadaşlar. Her şey var. Yemek yerleri, sinemalar, kitapçılar, e, Migros, Rossmann, her şey var. Evet sevgili izleyenlerim, Çanakkale'den geldik. Saatimiz çok geç oldu. Hemen şöyle bir gideyim bakayım. on sekiz ne? Oradan göremedim. Şu an saatimiz on dokuz yirmi yedi arkadaşlar. Bayağı bir geç geldik. Ama çok gezdik ve şimdi size nacizane e, aldığım cicileri göstermek istiyorum. Ama bir şeye çok üzüldüm. Şimdi böyle bir e, seram-, seramikten bir kupa aldım. Böyle burnu var, görüyor musunuz? Gözleri kalp, kaşları var falan, dudakları kalp. E, bunu aldım yetmiş T L, el yapımı. Orada yani hep tek böyle ürünler. Şöyle de bir tane çok güzel e, şamdan diyeyim, ay şey şamdan değil, kadeh e, aldım ama maalesef o kırılmış e, yollarda herhalde sarsılmaktan. Sıkıntı değil, onu Erkan yapıştırır. Ondan sonra Erkan kendisine böyle bir şapkalı, böyle bisikletçilerin giydiği gibi, şöyle göstereyim. Böyle bir tişört aldı. Ondan sonra kendisine şöyle, şöyle uzaktan göstereyim. Böyle, e, içinde taytı olan bir bisikletçi şortu aldı. Arkadaşlar ben alayım mı almayayım mı, alayım mı almayayım mı? Şöyle şunu da şuraya yayalım. Koltuğun üstüne size göstereyim. Şöyle gicili bicili rengi böyle, e, ne renk, fosforlu turuncu mu diyeyim. Öyle bir eşofman aldım sözde Nike'ın. Bu o bahsettiğim şeyin, e, gümrük fazlası olan dükkandan. Buna, e, yani kalitesi falan, yani kadın orijinal diyor. Ha bilmiyorum ne kadar ya da, ya da birinci derecede taklittir, onu onunla iddialaşamam. E, altı yüz T L verdim bunlara ama vermesem de olurdu. Ondan sonra böyle o numara on beşten aslında erkek, e, dükkanı orası ama ne yazıyor burada? D J Plus yazıyor. Böyle kumaş türü altı lastikli bir pantolon aldım. Bunda fiyatı yüz seksen T L'ydi. Ee, ama güzel, denedim, oldu. Ve kendime şöyle Bir cuma pazarından tişört aldım. Kap, e, kap design mı diyorlarmış buna. Kürşat istiyordu hatta ama e, kalmamıştı ellerinde. O numara on beşte. Bunu ben pazardan tesadüfen buldum ve kendim aldım. Büyüğü yoktu. Yoksa çocuğuma da alırdım. Ondan sonra bir tane böyle interneti güçlendirici aldık. Bunun, e, bunu komşucuklarımızla yarı yarıya yaptık. Çünkü internetimiz bizim olduğu için, yani bizde internet olduğu için yazın Süleyman abilerle paylaşıyoruz. Çünkü onlar zaten iki üç hafta kalıyorlar. Onu sağ olsun Süleyman abi yarı yarıya aldık. Ondan sonra Süleyman abi helva aldı bize, o gösterdiğim helvacıdan. Yani gerçekten size üç üç dükkan önerdim. Ee, iki tabii, bir numara on beş bir şey, bu gümrük fazlası olan. Bir de bu helvacı. Helvacı olamaz böyle bir şey. Gerçekten çok güzeldi. Böyle biz eve geldik. Ee, Erkan köpekleri çıkarttı. Onlar da bütün gün yalnız kaldılar. Yemeklerini verdim. Şimdi Erkan dışarıda telefonla görüşüyor. Onun için ben de içeride kapıyı kapattım ve eşyalarımı sizinle göster-, sizinle paylaştım. Bir gezi günlüğünü burada kapatalım. Kendinize çok dikkat edin. Beni izlemeye devam edin. Bugün hatta o ihraç fazlası olan, e, ikinci gösterdiğim elbise dükkanı bayan bana abone oldu. Ona buradan çok sevgiler, saygılar gösteriyorum. E, söylüyorum daha doğrusu. E, sürekli gidiyoruz yani, sürekli derken hani yanlış anlaşılmasın yani, e, biz zaten hani Çanakkale'ye kırk beş kilometre uzaktayız. Yani gittiğimizde her seferinde ona uğruyoruz. İşte terliklerim olsun. Bu arada terliklerim vardı arkadaşlar. Hatta onu sizinle paylaşayım. Hemen göstereyim. Şunları, e, bunları da oradan almıştım. Birkenstock'ları. Ve ben bunları neredeyse bir buçuk iki ay giydim ama bizim yollarımız, e, biraz tozlu topraklı olduğu için hatta şöyle şunu da almıştım. Onu da bir, bir kere giydim böyle Birkenstock. Ondan sonra, e, altları açıldı arkadaşlar. Belki benim dediğim gibi, yani bayana da söyledim, benim kullanmamdan da olabilir. Hani şapır şapır suyun içine girmedim ama bahçeye suluyordum. Yani illaki ıslanmıştır. Açıldı ve yani hiçbir şey demeden hiç sıkıntı değil dedi, değiştirelim dedi. Ayağımdaki terlikleri alıp kartona koydu ve bana yepyeni terlik verdi sağ olsun. Yani çok, e, teşekkür ederim buradan tekrar kendisine. Böyle arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve beni izlemeye dikkat edin. E, kaçırmayın. Dikkat edin de ne demek. Beni izlemeye devam edin. Bana abone toplayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.